Şimdi Şevket.
Şevket. Seni rengarenk boyamışlar abi.
Hikaye. Abi seni rengarenk yapmışlar. Rengarenk. kırk yedi gün önce para karşılığında bağımsız bir deneye kayboldu, kaydoldum. Aileme bakmak için tek çarem o paraydı. İlk gün belli psikolojik testler yapılacak, ertesi gün ise kan değerlerime bakılacaktı. İlk gün normal geçse de ikinci gün hayatımın kara lekesi oldu. Araştırmacılar kanımda periyodik cetvelde dahi bulunmayan bir madde keşfetti. Ona Andarin adı verdiler. Eve dönmeme izin verilmedi ve zorla bir tesise götürüldüm. Günlerce üzerimde deneyler yapıldı. Artık bir denek haline gelmiştim onlar için. Fakat testlerin kırk beşinci gününde Andarin'in belli maddelerle etkileşime geçtiğinde vücudumda doğaüstü güçlerin te- tetiklediğini fark ettiler. Yapılan deneyler yerini güçlerimi kullanmamı gerektiren testlere bıraktı. Gücümü etkileyen maddelerden özel materyaller üretildi ve bunlarla birlikte özel test alanlarında güçlerim gözlemlendi. Fakat artık bu testlerin bir sonunun gelmesini istiyorum. Tek istediğim şey tekrar aileme kavuşabilmek. Hikayesi çok hoşuma gitti. Tema Andarin senin süper gücün. Adam kendi bir şey yaratmış. Onu da süper gücümüz yapmış. Ben bir yükseldim şu an. Kodlama, görseller, animasyonlar, oyun tasarımı Ömer Ünal, müzikler Kerem Toker ve Ege Bilge. Ses efektleri YouTube'dan, bazen mikrodalgaya atılan kettle'dan mı? Çok iyi abi. Materyaller buradan, oyunları MagaraJam üçten, Karbon'un yapımcısından. Bu oyun MagaraJam dört için Ömer Ünal tarafından yetmiş iki saatte yapılmıştır. Let's go abi. Let's go. Önder nasıl buldun hikayeyi? Sen seversin böyle şeyleri.
Abi oyunun e, paketlerini ş- şeyine bile bittim ben. yedi ziple ziplemişler bunu.
<laughs> Kahrol düşman, al sana tekme.
Hani rar değil yani.
Eyvallah. Bu arada gerçekten yani bu camdan bu camdan o kadar güzel sözler çıktı ki böyle unutulmayacak sözler.
Mahpussaz. İyi akşamlar beyefendi.
İyi akşamlar beyefendi.
Bu arada beni de sardı ya hikaye. Çok hoş duruyor bakalım.
Hı. Görelim bakalım. Bu arada yayın donmuyor ya.
Gerçekten şey tema olayı iyi.
Nasıl mutluyum anlatamam. Yemin ederim bak. Ben bir derleme yapıyorum şu an. Adam. Oyun geldi mi lan? Aa, gelmiş Andarin. Ee, hemen şöyle oyun moduna geçelim. Kahrol düşman, al sana tekme.
Bombe.
Mapustasın. Şimdi. Andarin. Başlamak için space tuşuna bas.
Sana ne olmuş?
Ne oldu lan? Neye şaka mı diyor bu? Ne oldu oğlum? Intro atlamak için space. Atlamam ben. Aha. Bunu yine izleyelim biz ya. Yeni gelenler falan. Gerçi aynı hikayeyi anladıysa bunu geçelim. Ama merak ediyorum, belki farklı bir şey vardır diye. Harbi merak ediyorum şu an. Başını kaşıdım, başladım. Kanka başındayız şu an. Kahrol düşman, al sana tekme. Ne drop'u kardeşim, drop drop yok, beni yemeyin.
Let's go abi. Let's go. Oğlum ne bu güzel kardeşim? Ne drop'u? Bak. Bak beni yemeyin bak. Oğlum Alarko kombi demeyin ya. Hayır ya.
Mutlu Baki bir numara.
Hayır ya. W A S D. Şimdi testleri mi yapıyoruz abi? Almak için üstüne yürü. Küpü bırak. Bu küpü tuttuğun sürece space ile zıplayabilirsin. Normalde zıplayamıyor muyum? Allah Allah. Ha bu küp zıplama gücü veriyor bize. Abi Anadolu tatmin ya. Dur. Bunu at abi bunu. Birinci bölümü geçtik mi? İkinci bölüm. Geçişi güzel yapmışlar bu arada. Şey geçişini. Gayet tatlı yapmışlar. Müzik güzel bu arada abi. Geriyor adamı. Aa zıplayamıyorum buradan. Ha bunu al. Tamam bunu al. Buraya zıpla. Fırlat! Bir dakika. İkinci bölümde daha şey olamam. Salak olamam. Dur. İkisini birden alabiliyor muyuz? Ha dur. Tamam dur. Bunu burada bırak. A Tamam. Kardeşim kolay oyun. Basit oyun dur. Sesler iyi ha. Ama oyun bir şey gibi böyle bir çok akıcı değil, onu anlamadım. Ben bunu niye yanımda aldım lan? Ha gidiyor zaten. Bu ne lan? Bu şey mi? Yer çekimi yok demek mi bu? Aa. Bu arada işaretten simgesi olarak anlatılması da güzel. Bu arada havaya çıkıyorsun ya. Normal şey gibi değil ha. Harbi diyorum şu anda uçuyor gibi hissediyorum. Hani öyle normal yerde yürüyormuş gibi hissetmiyorum. Onun efekti çok güzel yapılmış. Şimdi bir dakika. Buradan zıplayamıyoruz. Şuraya gidelim. Okey bunu bırak. Bunu al.
Abi mekanik çok iyiymiş.
Bayağı iyi bu arada. Dur şunu at abi onu. Şunu geri al. Bunu at abi buraya. Şunu alalım. Harbi çok iyiymiş bu arada. Hani bir portal vibe'ı var ama ciddi güzel yeni şey katmış adam. Gayet beğendim. Ciddi beğendim yani. Şunu şuradan geç bakayım. Kaliteli kaliteli. Ortamın gericiliği güzel bu arada. Şuradan kendimiz zıplayamıyoruz zaten. Şimdi bir dakika.
Buradan belki küp fırlatabiliriz. Şunu at abi. Al bunu. Ha, şuradan atamıyoruz değil mi? Yok tamam. Sen bir gel bakayım. Mahpustasın. Buraya şeyi koyacağız. Bunu koyacağız. E nasıl? Abi yanlışlıkla onu orada bıraktım. Dur bekle dur. Sağ klikle bırakıyormuş, onu öğrendim az önce. Şimdi bir dakika. Bunu nasıl buraya getireceğiz? Buna basınca burası açılıyor. Ananı. O da orayı açıyor. Kutulardan birini her türlü buraya koyacağız. Buradan aşağı eğilebiliyor muyuz? Eğilme yok oyunda. Buradan geri de gidemiyoruz. Burası açıkken burası kapanıyor. Burası mapus mu? Evet abi. Abi. Oğlum. Nasıl yapılacak lan burası? Oyun sardı bu arada ha. Buradan bunu... Yok abi fırlamıyor. Level design harika diyorsunuz. Ben anlamadım şu an mesela. Nasıl? Aa, bunu böyle yapabiliyor muyuz? Dur. Şöyle. Bunu bug olarak kullanabilir miyiz? Beyazı içeri koyacağım. Biraz uğraştıracak. Okey. Götür abi bunu. Şöyle. Aha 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 dur. Dur hadi. Kanka hadi. Aha. Tamam kal orada. Tamam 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 tamam. Hallediyoruz hallediyoruz hallediyoruz. Dur. Şimdi burayı seninle kankam gel. Hah. Burayı açalım. Hep sol klikle almaya çalışıyorum. Alışmışım bir oyundan. Bunu da buraya koyalım. Artık zıplayamayacağız. E ha, tam tersi yapacağız. Dur. Tam tersi dur. Dur tam tersi yapacağız. Seni aldık. Ananı. Abi yanlışlıkla restart'a tıkladım. Arkadaşlar hayır gerizekalı değilim. Sormayın.
Yaparsın ya.
Yapacağım oğlum zaten anladım dur. Sadece heyecanıma geldi. Oyun gayet tatlı. Oyun gayet şeker. Dur.
Şeker.
Harbi diyorum var ya şeker. Lan top şey nerede? Ha top diyorum dur. Kankam sen geliyorsun buraya. Seni buraya sokuyoruz. Sen geliyorsun. Seni buraya sokuyoruz. Sonra sen geliyorsun süper güçlü kardeşim benim. Sonra buradan geçiyoruz. O kolay bölüm bu arada ya. Gerçekten çok basit bölümdü biliyor musun? Kahrol düşman al sana tekme.
Kolaydı ya.
Aha. No gravity. Buradan şuraya gidelim abi.
Buradan buraya gidelim abi. Nasıl? Okey. Sen gel biz seninle bir gidelim diyeceğim de bence sen bir burada kal. Çünkü zaten zıplama şeyini veriyor. Sen bir burada kal kardeşim. Hatta sen tam burada kal bak. Kahrol düşman, al sana tek. Abi yapma.
Komiksin. Ah, düştü.
Sağ ol kanka. Oradan buraya zıplanır mı acaba? Dur bakayım. Kafayı sıyıracağım. Şimdi biz bunu buraya koysak. Ya da koymayalım mı? Buradan alıp da şuraya gidebiliyor muyuz? Yok abi. Buradan gidebileceğimiz bir yer yok. Şu boru sadece level design mi yoksa bir şeyler yapabilir miyiz bunda? Galiba level design. Peki burada yukarıdaki kutuyu düşürme mi? Niye düşürmeyeyim kanka? Oğlum bir dakika şimdi. Buraya geldik. Ben iki kutuyu birden alamam sonuçta. Bunu arkada bırakayım diyeceğim. E diyelim buraya bir şekilde geldim. Ben buradan ne yapacağım oğlum? Buradan çıkamam ki ben hiçbir şekilde. Kutuyu düşürmeden mi alacağız? E peki bu niye burada oğlum o zaman? Dur bakayım, bekle. Dur. Bu kafa karıştırmak için mi burada lan? Böyle benim gibi salak mı eğleniyor burada?
Estağfurullah.
Yok abi, estağfurullah yok yani. Oğlum ben bunu... Oğlum alamam ki ben onu oradan. Dur. Hop bir kere çıktım üstüne. Aynen. Abi. Oğlum yok öyle bir şey ya. Akgün Mert hoş geldin abi. Teşekkür ederim. Şimdi bir dakika. Oğlum ben bunu ne yapacağım? Yani tam zıplarken yer çekip düşmesi lazım o kutunun. Biri diyor ki düşürme, biri diyor ki düşür. Kafayı sıyıracağım. Önder ne diyorsun kardeşim?
Hiçbir fikrim yok ya. Ben de eğlendim. <clears throat> Ya aynı.
Ben bir harbi bunu düşürmek istiyorum, dur.
Hah.
Ben bunu bir buraya bırakacağım. Bence zıplayıp buradan bir, bir şeyler olacak ama. Zıplayacağız, ondan sonra yer çekimi falan atacağız bence ama. Bu burada dursun abi. Ben buradan buraya zıplarım.
Buradan da buraya zıplarım. Şimdi. Ha, şurayla ilgili bir olay var.
Oğlum yanda da borulu bir yer var.
Bence ne biliyor musun olay?
Sağda. Bence sağ tarafla ilgili.
Bence olay şu. Tam zıpladığım saniye bence bu kutuya geçeceğim. Boruya mı zıplayayım? Dur. Ha. Ee, ah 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 ah. Tamam, sıkıntı yok. Oğlum kendi kendine kayıyor borudan. Kankam buradan na... Oğlum buradan oraya gidilmez. Şurada bir şey yapmam lazım benim yüksek ihtimal. Anneni. Ne oluyor oğlum?
Hayda.
Ne oluyor? Ay! Ya. Abi bu nasıl oldu? Oğlum çok kayıyor. Bir şey diyeceğim. Gerçekten kendi kayıyor bu arada. Ellemiyorum ben. O kadar da salak değilim arkadaşlar. Yani. Anlayın beni lan. Abi. Kahrol düşman. Al sana tekme dur. Geç şuradan. Buradan geçtim. Bak kayıyor bak, görüyor musun? Bak nasıl kayıyor bak. Aa! Oh. Bu ne abi? Vay eşşoğlu eşekler. Bir de o kadar güzel yere koymuşlar ki kameraları. O kadar güzel yere koymuşlar ki. Hani burada gidip de şey demen gerekmiyor. Şu adam oraya foto koymuş sonuçta. Gerçekten izlemiyorsun. Buraya gelip de şey de demiyorsun ama. He hani neredeyim? Demiyorsun. Çünkü zaten şu anda şu arka taraftayız. Onu da çok güzel planlamış adamlar bak. Nereye gidiyoruz lan biz? Abi. Vay yavşak herifler. Bir dakika bunlar. Abi harika.
Oyunda bir her şey kayıyor yalnız.
Evet.
İlginç.
Aha ne oluyor abi? Abi ailem mi bu benim? Abi ailem. A Aa, kutumla sürüklüyorlar lan beni.
Kutunu da elinden almıyorlar bak, vicdanlılar.
Aynen. Kutumu bana verin. Demek ki başarmak süper güçlerimden biri değil. Ah oğlum lan.
Yapma.
yetmiş iki saatte mağaracım için dört için yapılmıştır. Elinize sağlık hocam. Elinize sağlık. Bence gayet güzel. Anime kızı koysaydılar onda on. Değil mi? Abi anime kızları ya. Kodlama, görseller, animasyonlar Ömer Ünal.
Elinize sağlık.
Shutterstock. Müzikler Kerem Toker ve Ege Bilgi. Ellerinize sağlık abi. Gayet güzel bir oyun olmuş. Gayet tatlı bir oyun olmuş. Gayet güzel, gayet güzel. Hadi bakalım. Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim böyle güzel bir şeyi bize sunduğun için.
Önder, bir sonraki ceme sen de katılıyorsun değil mi? Oyunu yapacaksın.
Tabii yapacağım.
Şimdi.
Takım aranır.
Sen neciydin? Kodcuydun değil mi sen?
Kodcu, S F X'ci, e, V F X'ci, bir şeyci. Komple.
Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
One man army.
Adam adam one man army hocam. Şimdi Andarin'i de şöyle oynandı diye kaydedelim. Andarin harika bu arada şey ya. Bizim bir liste var. <laughs> Ee, kim olduğunu çözemedik ama muhtemelen Tukan abi bizim şeylere e, kategorilerin üstüne Ataberk yerim seni, kodları bozayım mı ifels yazmış abi. Mükemmel abi.